Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler... Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yalnız durun. Bir dakika. Çok karanlık oldu. Işığı açmam lazım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sticker yapıyoruz. Evet. Aa, yağlı kağıdı almayı unuttum. Evet, alırım. Evet. Şimdi koli bandımı makasımla ve çıktı çıkardığım kağıtlarımla bugün sizlerle beraber sticker yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sticker yapacağız. Evet, sticker, sticker, sticker. Hem şeffaf yapacağım. Hem böyle gördüğünüz çıktısını aldığım resimlerle bir çıkartma alıcı yapacağım. Çeşit çeşit çıkartmalar. Evet. Muhteşem. Evet. Şimdi arkadaşlar, ben bu resimleri nereden buldum derseniz ben Pinterest'ten buldum. Yani Pinterest'ten cidden çok güzel şeyler var. Bunları bulabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle arkadaşlar, Pinterest'te projeniz için fikirleri arayın kısmından size göstereyim. Şu gördüğünüz şu kısımda arkadaşlar, buraya hemen e, şey yazın. Sticker. Şuraya yazdığım kelimeyi yazın öncelikle. Sticker yazıyoruz ve çeşitli güzel güzel şeyler çıkıyor. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an düzgün bir şekilde görünmüyor ama çok güzel şeyler çıkıyor. Bakın, çok güzeller. Hem arkadaşlar şimdi bizim çıkartma yaparken hemen göstereyim. Şöyle kenarlara ihtiyacımız var ve benim bu aldığım çıktı kendiliğinden kenarları var. Ve ayrıca maalesef ki bunların kenarları yok. Ben bunların kenarlarını kendim yapacağım. Gerçi ben bunları bu, bu şekilde kare bir şekilde keseceğim ama bazıları mesela bu, bu tarz şeyleri böyle keserim böyle kenarlı olarak. Şu yazıyı. Ama fakat arkadaşlar bu çıktıyı çıkartırken maalesef ki şu üst ve şu en alt kısımları Çıkartma yapmayacağım çünkü bu kısımları yarısı yok. Yani minik bir kısım, şöyle bir şeyi. Ona da dikkat edin. Ve bunları da şeffaf yapacağım. Şöyle bir siyah çıktı aldım. Ve bunun da kenarları var. Hem de tam istediğim gibi. Şimdi hemen onları da göstereyim size. Ben hemen bulayım. Yani ben bunu çok sevdim arkadaşlar. O yüzden ben bunun çıktısını çıkardım. Bunun aşağısına inerken çok güzel şeyler. Yani böyle şeyler var. Yani açıkçası ben bunları çok fazla beğenmedim. Fakat şimdi aşağı indiğimizde arkadaşlar şöyle bir şey gösteriyor. Hangisi? Şu en üstte. Yazdırılabilir planlayıcı çıkartmalar. Çıkartmaları. Şuraya yazarım. Yani görselini koyarım. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ki şöyle şurada. Öyle bir şey çıkıyor. Buna tıklayın. Hemen tıklayalım. Ve aşağıda güzel kare kare şeyler çıkıyor. Yani hepsi kare değil ama. Ve bu sırada şunu, yani benim şu çıkarttığım şu şeyi buluyorsunuz. Yani benimkini çıkartmak istiyorsanız şu şekilde gördüğünüz gibi biliyorsunuz, bakın gördüğünüz gibi fotoğrafta da şu kısımları eksik herhalde. Bir bakayım. Evet, fotoğrafta da şöyle göstereyim ben size. Şu kısımları eksik bakın. Şimdi sıra geldi şeffaf. Şeffafları nasıl bulacağız? Şimdi yine arama kısmını şöyle açın ve oraya sticker, yine şuraya koyduğum şeyi yazın. Gerçi görünmüyor ama neyse, burada siyah beyaz çıkartmalar görünüyor gördüğünüz gibi. Yani benim indirdiğim şu ama şunu bir türlü bulamadım. Yani ben bu benim indirdiklerimi aşağı linke koyarım yani. Şunu bulamadım bir türlü. Linki koyarım yani, merak etmeyin. Uzattım. Hadi başlayalım. Çöp hareket ettim. Neyse, ben hemen yağlı kağıda getireyim. Getireyim. Arkadaşlar ben bu kağıdın hepsini kesip geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini kestik. Cidden bunları kesmemiz bir yarım saat falan almıştır veya bir saat. Yani tamam, bunlar kolay. Yani bunlar fena değildi. Zaten çoğunu ben yaptım. Yani basit sayılırdı. Bunlar çok basit. İki dakikada biten. Bunlar zamanımızı çok aldı. Çünkü benim şu aralardaki şeyleri yapmak cidden çok zamanımızı aldı. Yani şimdi zamanımızı aldı diyorsun da. Başka kim yaptı derseniz. Şu şekilde tutayım. Başka Salih yaptı. Ay, ne bileyim. Cidden güzel güzel stickerlerimiz olacak. O zaman hadi hemen başlayalım.
Şu an çok sinirliyim. Bant havaya kalkıyor ve o kendi üste çıktı. Hmm. Şu an bant, diğer bant kardeşine yapışmıyor. Ya da bant yağlı kağıda yapışmıyor. Niye yapışmıyor ki? Bant, bant Evet arkadaşlar, şu an tam tamına iki saatimi alan stickerlar. Yaptım. Hepsini yaptım. Evet. Şunlar kaldı sadece. Bunları şeffaf yapacağız sizinle beraber. Hadi buna geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu ve bunu ben en son yaptım. Herhalde boyunu hatırlamıyorum. Ben yeni bir... Tam yine anlatıyorum arkadaşlar. Ben normalde kullandığım bu yağlı kağıt. Eskiden önceki sticker yaptığımdaki kullandığım yağlı kağıtta sorun varmış. Şimdi ben e, bu bitince yeni bir yağlı kağıt aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu gayet de hiçbir şekilde çıkarmıyor. Bakın hiçbir şekilde çıkmıyor. Hatta daha zor çıkıyor. O yüzden bu çok daha iyi oldu. Daha uzun ömürlü saklayabileceğim. Maalesef bunlar öyle bir şey yapamadım ama bu şeffaf e, stickerlarımızı da yapacağım inşallah. Burada arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama şunun haline bakın, bu kadar çöp çıktı. Ben çok şaşırıyorum. Neden bu kadar çıktı? Hiç bilmiyorum. Burada bir şey göstermek istiyorum. Ben bunları kullanmadım çünkü bunlar kesikti. Bazıları da böyle fazla sevmediğimdi. En çok sevdiğim e, bunlardan yaptım. O zaman hadi şeffafın yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar bir kap su getirdim. Böyle kabınız derin olmasın. Suyu da çok fazla yüksek doldurmayın. Şimdi içine teker teker bantlarımı atacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bantın yapışkanlığı gitmeyecek mi? Gitmiyor arkadaşlar. Tabii üstü ıslakken gidiyor ama kuruduktan sonra hala yapışkan olarak devam ediyor. Bunu böyle on on beş dakika bekletiyoruz. Yani ne kadar çok bekletirseniz o kadar güzel olur. Daha iyi olur. Sonra bunları soyacağız. Güzel bir şekilde. Sonra yağlı kağıdın üstüne alacağız ve yapışkanlığına devam edeceğiz. Islanmadık yer kalmasın. Şimdiden bir şey yapabilirsiniz ama şimdiden yapmak biraz şey olur, değişik olur. Yani değişik olmaz dedim, çok az güzel olur. Burada dikkat edin, su dökülmesin. O yüzden daha çok mutfakta yapın bu işlemi. Evet, iki tane sticker kaldı, bunlar ıslanıyor. Mesela bunları kenara alıyorum. Hemen bir yağlı kağıdımı çıkartayım ve bunu hazırlayacağım. Dediğim gibi on on beş dakika beklesin. Evet arkadaşlar şimdi kendim çizgi yapacağım. Şöyle hani size göstermiştim ya, bunları çizeceğim. Şimdi normal klasik şeyimizi yapacağız. Telefonumuzu koyuyoruz. Üstüne kağıdımızı koyuyoruz. Bu şekilde güzel şekilde çizeceğim. Onun için önce kurşun, ay kurşun diyorum. Kurşun kalemini pastamı çizeceğim. Bundan sonra çizeceğim. Burada size görünmüyor ama. Şöyle şurada telefon. Şimdi böyle bu şekilde çiziyorum. Evet arkadaşlar bu şekilde stickerlarımı tamamladım. Yalnız bunu yapmadım. O yüzden bu çöp. Evet. Şöyle bir pizza. Bir et butu. Bir içecek. Kaktüs. Taco. Ve bir mısır yaptım. Bence hiç güzel çizemedim arkadaşlar. Ama bir de şöyle bir kaktüs. Bence en güzeli şu but, et butu ve pizza oldu. Evet, bunları da kenara alıyorum. Şimdi stickerlarım tam yarım saate yakın beklemişler artık. Şimdi bunları soyacağım. Şunu alıyorum. Şöyle yapınca zaten soyuluyorlar. Bunların hepsini soyup geliyorum. Arkadaşlar hepsini suyun içinden çıkardım ve soydum. Şöyle bir yağ kağıdım var. Düz durursa güzel olacak ama durmuyor. O zaman benim de güzel bir planım var. Bu kısmına kalem koyarım. Ve bu kısmına da ayrı bir kalem koyarım. Bu şekilde. Şimdi bunları yerleştirelim. Bu arada hala bant yapışkanlı. Tek yani daha sonra kullanmak için bu şekilde koyuyoruz. Keşke e, siyahlardan mesela şu kareler yerine şu kareler yerine farklı siyah renkte e, şekilde şeyler alsaydım daha güzel olurdu.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel oldular. Bu şekilde süsleyebileceğimiz güzel çıkartmalarımız oldu. Cidden çok mutluyum. Bakın ne güzel duruyorlar. Cidden çok güzel. Bir tane de kendi yaptığımdan yapıştıralım. Ama arkadaşlar yeni Aldığım e, şeyler çok zor açılıyor. E, aklıma gelmiyor. Pişirme, fırın pişirme kağıdı. O yüzden biraz zor oluyor ama çıkarttım. Yani çok güzel. Çok pratik bir çıkartma. Ama dediğim gibi benim üç dört saatimi aldı. Özellikle çok beğendiğim çıkartmaları sorarsanız şu yok, şu yaprak cidden çok güzel. Ben bunlar çok güzel. Ayrıca bu da güzel, bu da güzel, bu da hep çok. Ayrıca bu Nutella çok güzel. Daha çok böyle bu şunları alma sebebim en çok da şu arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Şu karpuz, şu gökkuşağı, bu bilet. Onlar, bunlar için daha çok aldım ben ve yaprak için. Yani pratik, güzel. Bir daha yapar mıyım? Bilmiyorum. Belki yapmayabilirim. Büyük ihtimal yapacağım ama. Görüşürüz. Bye bye.